Yaptığım araştırmalar sonrasında İslam'ın 2. yüzyılında inşa edilen camilerin farklı yönleri gösterdiğini gördüm. Bu döneme kafa karışıklığı dönemi adını veriyorum. Bir gelenekçiler var ki onlar camilerin kıblesini Petra'ya dönük inşa ediyorlar. Bir Abbasi yenilikçileri var ki onların kıblesi Mekke. Bir de her iki gruba da girmeyen üçüncü bir kesim var. Bunlar her iki kıbleden birini seçmeyi ısrarla reddediyor.
Bu durum İslam'ın batıda kalan kesimi için bir sorun oluşturuyordu. Batıda yaşayan Müslüman halklar hala Emevilere sadıktı. Böylece İslam dünyası ikiye bölünmüş oldu. Irak'ta hüküm süren Abbasiler İslam dünyasının doğu kısmını kontrol ederken Emevi hükümdarlar da Kuzey Afrika'yı ve İspanya'yı yönetti.
Endülüs Emevilerinin yaptığı camileri incelediğimiz zaman oldukça şaşırtıcı bir yenilikle karşılaştım. Mimarları kıble olarak ne Petra'yı ne de Mekke'yi seçmişti. Orta Doğu'daki bazı mimarların kıble yönü olarak her iki şehrin ortasında bir noktayı tercih ettiğinden söz etmiştik. Ama Kuzey Afrika ve İspanya'daki cami mimarları tamamen farklı bir yol buldular. Bu bölgelerdeki camiler yıllarca pek çok tarihçiyi şaşkına çevirdi. Çünkü kıbleleri doğruca Güney Afrika'daki bir yere bakıyordu. Üstelik bütün Afrika ve İspanyol camileri az çok farklı yerlere bakıyordu. Kafa karıştırıcı görünüyor, öyle değil mi? Fakat bu verileri haritaya yerleştirdiğimiz zaman Kuzey Afrika ve İspanya'daki camilerin kıble yönünün Mekke ve Petra'yı birleştiren doğru parçasına paralel olduğunu görüyoruz. Yani bu camilerde kıble yönü olarak Petra veya Mekke'yi seçmek yerine iki şehrin arasına çizilen çizgiye paralel bir yön belirlenmiş.
Evet, söylenenleri işittiniz. Müslümanlar kıble konusunda dörde bölünmüşler. Bir grup Petra'ya dönmüş, diğer grup Mekke'ye dönmüş. Diğer bir başkalarının da kafası karışmış, nereye döneceğini bilememiş. Ondan ötürü Mekke ve Petra arasında bir yere dönmüşler. Sonra Endülüs Emevileri de güneye dönmeyi tercih etmişler. Sonuç itibariyle Müslümanlar dörde ayrılmışlar kıble konusunda. Böyle uçuk bir iddiada bulunuyor Dan Gibson. Bir de buna Müslümanların inanmasını bekliyor. Müslümanların nezdinde kıble öyle hassas bir hadisedir ki bir insan kıbleye bilerek dönmez de başka bir yeri tercih ederse namazı batıl olur, geçersizdir. Böyle hassas bir konuda Müslümanların birbirlerine olan kızgınlıkları, öfkelerinden ötürü kıblelerini kafalarına göre değiştirdiklerini nasıl iddia edebiliriz?
O zaman bize cami kıbleleri neden birbirlerinden farklı bunu açıkla der gibisiniz. Arkadaşlar onun da açıklaması çok basit. Şöyle ki Müslümanlar kıble belirleme konusunda birbirleriyle ittifak halinde değillerdir. Kıblenin nasıl belirtileceği konusunda genelde iki görüş vardır. Birinci görüş, Müslümanlar kıble belirlerken var olan devirdeki bilimsel imkanları kullanmışlar. Takdir edersiniz ki geçmiş zamanlarda cami kıblelerini belirlemek için var olan imkanlar kısıtlı olduğundan tam tamına Mekke'ye tutturmaları mümkün değildir. Hatta İslam'ın doğuşundan yüzyıllar sonra İstanbul'da inşa edilen birçok caminin bile bugün kıblesi tam olarak Mekke'ye bakmadığı açıkça haritalarda gösterilmektedir. İkinci bir grup ise kıbleyi bulma noktasında bilimsel verilere dayanmayı reddetmiş. Onlar Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın kıble batı ve doğu arasında güney taraftadır demesinden ötürü kıbleyi nereye giderlerse gitsinler hep güneyde aramışlar. Bu sebeple de camilerini, mescitlerini hep güneye doğru inşa etmişler. Sonuç itibariyle Müslümanların camileri bu farklı içtihatlardan ötürü birçok farklı yöne baktığı ortaya çıkmıştır. Yani Dan Gibson'ın iddia ettiği gibi kıble önce Petra'ydı sonra Mekke oldu değil. Böyle bir durum ortada yok. Eğer böyle diyecek olursak o zaman Mekke ve Petra arasında başka bir yere dönerek namaz kılanlar niye başka bir yöne dönmeyi tercih ettiler? Niye Petra değil, niye Mekke değil? Kafalarına göre bu kadar rahat bir şekilde başka bir yere dönmeyi tercih etmeleri ne kadar makul olabilir? Endülüs Emevilerin yine kafalarına göre güneye dönmelerini dördüncü bir yöneliş olarak onları nereye koyacağız? Kıble önce Petra sonra Mekke olduysa. Endülüs Emevileri neden güneye döndüler de Mekke'ye dönmediler? Bunların hepsi Dan Gibson'ın teorisi üzerinden asla ve asla akli ve mantiki delillerle ispatlanamayacak sorulardır. Dolayısıyla Müslümanların kıblesi Kur'an ayetinde belirtildiği gibi açıkça Mekke'dir. Dan Gibson sadece kendi teorisini destekleme adına Petra'ya bakan veya ona yakın duran camileri almış, seçmiş. Daha sonra da Mekke'ye bakanları almış, seçmiş. Kıblenin böyle olduğunu iddia etmeye çalışmış. Yani Müslümanlar gerek bilimsel verilerdeki doğruluğu düzgün tespit edememesinden, veya hadise bakarak devamlı güneye dönmeyi tercih etmesinden ötürü cami kıbleleri birbirlerinden farklı olmuştur. Ama Dan Gibson ne yapmış? Bunların içinden Petra teorisini desteklemek için Petra'ya baktığını iddia ettiği camileri almış, seçmiş. Bunlar Petra'ya bakıyor demiş ve buradan ilk kıblenin Petra olduğunu iddia etmiş. Ve buna da tüm Müslümanların inanmasını bekliyor. Kaldı ki Petra'dan Mekke'ye dönen kıble değişikliği hakkında da kaynaklarda hiçbir veri olmamasını bizim normal karşılamamızı bekliyor. Yani Abbasiler böyle bir kıble değişikliğinde bulunacak. Abbasilere karşı Abbasilerin muhalifi olan Endülüs Emevi'den bu konuda hiçbir bilgi bize gelmeyecek. Buna inanmamızı bekliyor. Sadece onlar mı? Fatimi Devleti, Büveyhiler ve diğer ona yakın Abbasilerden bağımsız olan Müslüman ülkelerinin hiçbirinde bize kıblenin Petra'dan Mekke'ye çevrildiğine dair hiçbir veri bulunmayacak. Bunu da bizim doğal karşılamamız gerektiğini söylüyor Dan Gibson. Hadi Abbasiler ellerindeki tüm verileri yok ederek ilk kıblenin Petra olduğunu ortadan kaldırdı. Peki Abbasilerin muhalifi olan Endülüs Emeviler, Büveyhiler, Fatimiler ve bunların gibi daha birçok İdrisiler mesela, bunlar gibi birçok devletler neden bunu ifşa etmediler? Neden onların kaynaklarında tek bir rivayet dahi bize ulaştırılamadı? Abbasilerin bunlara müdahale edebildiğini söyleyebilir misiniz? Abbasilerden bağımsız ülkeler bunlar. Dolayısıyla bu iddia çöptür. Sadece ve sadece renkli görsellerle süslemek, bir de ona bilimsel veri süsü vermekle bunu ispatlamaya çalışmış Dan Gibson. Dan Gibson'ın akıl ve mantık dışı ve tarihsel verilerin dışında kalan bu iddiasını delillendirebilmesi için şu sorulara da cevap vermesi gerekiyor. Bir kere Abbasiler Abdullah bin Zübeyir'i takip ederek kıble konusunda Mekke'yi tercih ettiler ise o zaman Emevilerin yanlış kıbleye döndüğünü söylemeleri, iddia etmeleri ve bu konuda propaganda yapmaları gerekmez miydi? Kendileri Emevilerden nefret ederlerdi. İkinci bir sebep, kıbleyi bir yerden başka bir yere değiştirecekler ve bu konuda halktan hiçbir tepki vaki olmayacak. Bizim buna inanmamızı bekliyor Dan Gibson. Ayrıca eğer İbn Zübeyir kıbleyi Mekke'ye taşıdı ise bunu Emevilerden korunmak için yaptığını varsayarsak bu kıbleyi daha sonra Abbasilerin benimsemesini nasıl açıklayacağız? İbn Zübeyir ile Abbasiler aynı kabile koluna müntesip değillerdir. Aralarında bir akraba ilişkisi de yoktur. Abbasiler İbn Zübeyir'in devamı değil ki.
Niye Abbasiler İbn Zübeyir'in uydurduğu kıbleyi tercih etsinler? Kaldı ki kendileri İslam ümmetinin halifesi oldukları zaman neden birlikteliği bozacak adımlar atsınlar? Bu onlara taraftar toplamaz, taraftar dağıtır ve Emevi yandaşlarına da malzeme çıkartır. Dolayısıyla Abbasilerin Abdullah bin Zübeyir'in uydurduğu kıbleyi devam ettirmeleri aklen ve mantıken uygun da değildir. Üçüncüsü, şayet Abbasiler asıl kıble yönünü Petra'dan Mekke'ye çevirdi ise, Kuzey Afrika ve İspanya'da kurulan ve Emevilerin bir devamı olan Endülüs Emevileri, ilk Emevi devletini ortadan kaldıran, atalarını yok eden Abbasilere neden bu konuda itirazda bulunmadılar? Neden onların kıble değiştirme operasyonunu ifşa edip halkı onlara karşı kışkırtmadılar? Neden bu konuda Abbasilerden tamamen bağımsız olan Endülüs'teki alimler Emevilere bu konuda reddiyeler yazmadı? Neden bu konuda tek bir yazı dahi elimize ulaşmadı? Abbasilerin bu radikal kararı karşısında sadece Endülüs Emevileri değil, o tarihte var olan Fatimiler, İdrisiler, Saffariler, Büveyhiler gibi toplamda ondan fazla Abbasilerden bağımsız olan devletler bu konuda tek bir itirazda bulunmadı. Onların kayıtları bize neden ulaşmadı? Farklı coğrafyalarda bulunan Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli, Harici, Mutezili gibi değişik mezheplerde olan gruplardan neden bir itiraz bize kadar ulaşmadı? Bu durumda tüm İslam ümmetinin alimleri, fertleri, halkları, devletleri hepsi Abbasilere karşı yardımcı mı oldu? Yani hepsi hain miydi? Hepsi bu bilgiyi saman altı mı etti? Hepsi bu bilgiyi sakladı mı? Böyle geniş coğrafyaya yayılmış bir ümmetin hiçbir ferdinden kıblenin Petra'dan Mekke'ye değiştiği konusunu saman altı etmeleri beklenemez. Koskoca coğrafyada tek bir itirazın dahi bize ulaşmamasını aklen ve mantıken açıklayamazsınız. Hem de Abbasilerin o kadar karşısında muhalif Müslüman devletleri bulunmuş olmasına rağmen. Dördüncüsü, gerçek kıble Petra'da ise, Mekke daha sonra Abbasiler tarafından icat edildi ise, Endülüs'teki alimlerin kitaplarından neden Petra değil de Mekke geçiyor? Neden Mekke'deki Kabe'den bahsediyor? Mesela Endülüslü alim İbn Rüşd, İmam-ı Gazali'ye yazdığı Tutarsızlığın Tutarsızlığı eserinde Mekke'den açıkça bahsetmektedir. Yine Endülüslü bir alim olan İbn Hazm, El-Fasl Fil Milel vel Ehva ve Nihal isimli eserinde Mekke'den ve Mekke'de bulunan Kabe'den bahsetmektedir. Yine İbn Hazm Sire eserinde de Mekke'den açıkça bahsetmektedir. Yine Endülüslü Müslüman coğrafyacı El-İdrisi'nin günümüze ulaşan dünya haritasında Mekke'yi rahatlıkla var olduğunu görebilirken Petra'nın adı dahi geçmemektedir. Şimdi soruyoruz Dan Gibson'a. Endülüs'te Abbasilerden bağımsız olan ve Abbasilerin düşmanı olan Endülüs Emevi Devleti neden Abbasilerin uydurduğu Mekke'yi ifşa etmediler? Neden onlar da kıble olarak Mekke'den bahsettiler? Bunun hiçbir şekilde aklen ve mantıken bir açıklaması olamaz. Madem kıble değişikliği Abbasiler eliyle gerçekleşti, Abbasilerden bağımsız olan ve İspanya'da kurulan Endülüs Emevilerin kıblesinin kendi ataları olan ve Hazreti Peygamber'in de sözde dönmüş olduğu Petra'ya doğru camilerini yapması gerekirdi. Fakat biz baktığımız zaman Endülüs'teki hiçbir caminin kıblesinin Petra'ya bakmadığını görüyoruz. Hepsi güneye bakıyor. Niye güneye bakıyor? Çünkü hadiste öyle geçtiği için onlar güneyi baz almışlar. Güneye doğru camilerini yapmışlar. Yani aklen ve mantıken düşündüğünüzde aslında Endülüs Emevilerin de Abbasileri muhalif olarak İslam'ın başladığı günden beri Petra'ya döndüğünü atalarından bildikleri için onların da camilerini Petra'ya doğru yapmaları gerekiyordu. Neden Petra'ya doğru cami yapmadılar İspanya'da? Bunların hepsi Dan Gibson tarafından cevaplanması gereken akli ve mantıki sorulardır.